iki bin yirmi beş yılı, fırsatlarla dolu bir yıl olacak. Peki bu fırsatları değerlendirmeye hazır mısın? Bugün, seni finansal özgürlüğe götürecek beş etkili yolu paylaşacağım. Birinci yol, dijital yatırımlara odaklan. Dijital devrim hız kesmeden devam ediyor. Kripto paralar, N F T'ler ve blockchain projeleri iki bin yirmi beşte büyük kazanç kapıları sunuyor. Ama dikkat et, her fırsat gerçek bir fırsat değildir. Güçlü projeleri araştır, potansiyeli yüksek olanlara yatırım yap ve bu alanda bilgini sürekli güncel tut. İkinci yol, yan gelir kaynakları oluştur. Tek bir gelir kaynağıyla zengin olmak neredeyse imkansız. Yan işler, özellikle online ortamda büyük fırsatlar sunuyor. Bir e-kitap yazabilir, online kurs hazırlayabilir ya da sosyal medyada içerik üreterek gelir elde edebilirsin. Unutma, bu gelir kaynaklarını büyüterek pasif hale getirmek zenginliğin kapısını aralayacaktır. Üçüncü yol, finansal okuryazarlık kazan. Zenginlik, sadece para kazanmak değil, onu yönetebilmektir. Finansal okuryazarlık, gelirini artırmanın ve kayıplardan kaçınmanın anahtarıdır. Harcamalarını kontrol et, yatırım yapmayı öğren ve mali hedeflerini netleştir. Çünkü para bir araçtır ve onu doğru kullanmayı öğrenmek zorundasın. Dördüncü yol, doğru insanlarla çalış. Network, zenginliğin en gizli sırlarından biridir. Kendini doğru kişilerle çevrele ve öğrenmeye açık ol. Mentorlar bul, başarılı insanların hikayelerini dinle ve sana ilham verecek çevreler oluştur. Bazen bir kişi, hayatını tamamen değiştirebilir. Beşinci yol, harekete geç ve risk al. En büyük zenginlik hareket etmektir. Risk almadan başarı mümkün değildir. Ancak bu riskleri analiz etmek ve bilinçli kararlar almak da bir o kadar önemlidir. Harekete geç, korkularını bir kenara bırak ve hedeflerin için cesur ol. iki bin yirmi beş, değişimin yılı olabilir eğer doğru adımları atarsan. Şimdi harekete geçme zamanı. Abone olmayı ve yorumlarda hedeflerini paylaşmayı unutma. Senin zenginliğin, attığın küçük adımlarda gizli.